GAZBİR-GAZMER'den Isınmada Hidrojen Kullanımı Projesi. Türkiye Doğalgaz Dağıtıcıları Birliği GAZBİR'in teknik merkezi olan GAZMER'in Konya'daki test ölçüm ve kalibrasyon merkezinde oluşturulan ARGE merkezinde yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilen hidrojenin alternatif bir yakıt olarak ısınma amaçlı kullanılabilmesi için ARGE projesi geliştirildi. Proje kapsamında hidrojenin belirli oranda doğalgaza enjekte edilmesinin performans ve çevresel etki değerlendirmesinin ön çalışmaları tamamlandı. EPDK'dan önemli açıklama, dolandırıcılara dikkat. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nca bir kargo şirketi aracılığıyla kurumun adı kullanılarak farklı adreslere kapıda ödemeli kargo gönderildiğinin tespit edildiği bildirildi. EPDK'dan yapılan açıklamada ilgililer hakkında suç duyurusunda bulunulmuştur. Bir kamu kurumu olan EPDK'nın ilgililere kapıda ödemeli herhangi bir evrak göndermesi söz konusu değildir. Vatandaşların ve bayilerin mağduriyet yaşamamaları bakımından bu konuda dikkatli olmaları, gelen gönderilerin adresine ve şirket unvanına dikkat etmeleri, en ufak bir kuşku halinde ilgili güvenlik birimleriyle irtibata geçmeleri önem arz etmektedir ifadelerine yer verildi. 23 bin orman köyünü elektrik faturasından kurtaracak proje. Orman Genel Müdürlüğü ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı işbirliği ile hayata geçirilen Orman Köylerinde Güneş Enerjisinden Elektrik Üretimi Projesi kapsamında bugün 154 hane elektrik faturası ödemiyor. 18 ilde 22 köydeki 225 hanenin daha çatısına %100 hibeyle güneş enerjisi sistemleri kurmaya başlayan Orman Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada 2020 yılı sonuna kadar 630 hanenin elektrik faturasından kurtulacağı ve proje tamamlandığında Türkiye genelinde yaklaşık 23 bin orman köyünün kendi elektriğini üreteceği ifade edildi. Naturel Enerji Çatı GES kurulumlarına devam ediyor. Naturel Enerji'nin sahip olduğu Esenboğa Elektrik, güneş enerji santralleri müteahhitlik faaliyetleri kapsamında sanayi kuruluşu olan Öncü Mutfak ve Yonca İplik'le çatı güneş santrallerinin anahtar teslim yapımı için iki ayrı sözleşme imzaladı. Kahramanmaraş'ta gerçekleştirilecek projenin toplam sözleşme bedelinin KDV dahil 13 milyon 753 bin 100 lira olduğu ifade edildi.